Evet arkadaşlar. Bugün dün söz verdiğim eldivenin hediyesini yapalım. Kırık diş eldivenleri sarışın çizgili. Neyse. Faded Carrot. Güzel bir eldiven. Katılmak için abone olup beğenip yorum atmanız yeterli. Videoya geçelim. İyi seyirler. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün DADDYSKINS'teyiz. bin yedi yüz dolar bir bakiyemiz var. Bugün son videomuz olduğu için DADDYSKINS'te. Gerçi son değil, onu da anlatayım kısaca. Şimdi şöyle. Şimdi kapa abi, bu ne amına koyayım. Şimdi şöyle. Biz altı videoluk anlaşmıştık. üç videosu sitede oynamak. üç videosu da şey. Hani bu ana kanalım ben ilk otuz saniyesine falan koyuyorum ya. Kısa bir video. O şekilde. Yani sitede oynadığımız son video oldu. Bu video. Bu videoda sağlam yapacağız arkadaşlar. Sağlam fight fightlayacağız. Çünkü son video. Dediğim gibi. Aa. Kaç dolardı lan bu? Görmedim amına. Şunu aç. Şimdi. Geçen gün bıçak çıkarttığım kasa. Aha bu. Bak hem popüler hem de çok beğenilmiş. Bu kasanın içinden fake çıkarttım arkadaşlar. Şunu çıkarttım geçen gün. Sonra da çektim hesaba. İçinde güzel itemler de varmış. Şimdi şöyle düşünüyorum. Ben buradan zaten fade çıkarttığım için bir daha çıkartamam. Çok düşük bir ihtimal. Onun yerine farklı popüler kasalar var mı? Ona bakalım. Bak best price diyor, dört yüz yetmiş üç kişi beğenmiş. En çok beğenilen hangisi? sekiz yüz yirmi. iki nokta bir mi? Ama bu ucuzmuş. Bunu geç. O zaman en iyi ikinci kasa bu. Hem de ucuz da değil. seksen altı dolar on beş sent. Fennec Fox varmış. King Snake Field Tested. Ha. İçinde bunun çok fazla item var. Anladım. Üçlü açalım abi. Gönderiyorum üçlü. Bugün zaten bin altı yüz dolar fiyatı şeyimiz var. bin yedi yüz hatta. Yani. Açalım. Bir şey verecek ya. Yine sikti. Son defa açıyorum. Bu sefer ikili mi açsak? İkili açalım. Bu sefer de verdi amına koyayım. yüz seksen dolar verdi. Gerçi money back ya. Bir tane daha açalım abi.
Aa güzel. Vulcan Field Tested. Şimdi şunu sat. Bunu da satabiliriz aslında ya. Bunluk bir işimiz yok çünkü. Sat abi. Şimdi. Ben diyorum ki C S'nin içindeki kasalardan da açalım. Abi beğenilmiş kasalar da var ama ya. yüzde on weapons diyor. Wow. Lan neymiş amına koyayım. Kaç dolar ya bu kasa? yirmi dolar. Aç beş aç amına koyayım ya. Bugün son video zaten. Anasını sikerim paranın. Bir sikim vermedi. Bir tane daha açacağım ama. yüzde on dedi çünkü. Biz beş tane açtık. Şu an beş tane daha açıyoruz. Bir şey vermesi lazım. Şunu verdi. Kaç dolar toplam? yüz elli iki dolar verdi. Aynen elli dolar kar. Hmm. Bunu verse. Yani yüzde on. Makarası yüzde on. Bak şurada bir bir yıldız varmış. Yani düşük riski varmış. Bundan bir üç tane patlatsak mı lan? dört yüz dolara. Gelin amına koyayım. Zaten düşük riskli. Belki bir şey yapar. Ne verdin abi? Çok mu verdin yine? Yarrak verdi. üç yüz dolar verdi. yüz dolara zarar. dört yüz verdik. Herhalde sağlam item çıkarırsak burada kâra geçiriyoruz. Hani her üçlü de bir yüz dolar civarı bir zarar ediyoruz. Ama iyi, iyi item atarsa da kâra geçiriyor. Aynen. Bence son bir kere daha açalım ya. Benim elim son bir kez daha açar biliyor musun? Son bir kere ikili açar. Aç abi. Abi düşük istiyorsun, hiç güzel bir şey vermedin ama. Yok, vajinaya veriyor sürekli ya. Vajina bıçağını veriyor. Sat abi. Harbiden charm var içinde. Aynen. Harbiden charm varmış. on dolar niye bu kadar pahalı? Çok değil, çok pahalı değil mi on dolar? on dolar çok amına koyayım. Çok saçma ya bura. on dolar ne kanka? Amına koyayım, charmların zaten ortalaması on dolardan fazla.
on doları charm açacağım ama on altı dolara Poseidon açarım. Gagnir anlamı. Gagnir falan var. Katowice iki bin on dört holo değil bu normal. Medusa varmış. Ama çok kötü item de var. Bak şunu falan atarsak deliririm mesela. Sarışın da değil. Bunun sarışın da var. Ne yapsak? Bir dörtlü patlatalım mı? Yeni dört patlatalım. altmış beş dolar verdim. Abi <laughs> Gagnir falan geliyor amına koyayım. Yani yüz iki dolar varmış burada Pandora. Neredeyiz ha? yüz on dört. altmış dört bir daha ver. Verdi bunu. Bu sefer sikti ama. Bir daha açalım. Aslında buradan da farmlanır biliyor musunuz? Yani iyi bir şey attığını düşün. Anasını siktim paranın amına koyayım. Bir tane daha açalım. Son bir tane daha açacağım. Nightmare vardı. İşe yaramaz ya. Şimdi. Bu şeylere bakalım ya. En iyi kazançlardan Türk var mı diye bakalım. Neyi varmış onun? Dragon Lore mu? Oha. Adamın envanterinde Dragon Lore var. Yani kadının. Kadının. Şu kadın. Dragon Lore'u var. God Knife var. Pretoria iki tane. üç tane hatta. dört tane. Neonoir. Fuji Dağı. Mekanisesi Minimal Wear ama. Daha fazlası varmış bir de amına koyayım. Neonoir bir tane daha. Oha, iki tane Dragon Lore'u var orospu çocuğuna bak. İnsanların şeyine bakalım mı? Envanterine. Şey değil mi? Sardı biliyor musun? İnsanların ilgili envanterine bakalım. Bakın Fade varmış. Ucuz ama bu. En ucuz Fade'lerden biridir. Burada hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey yok. Sadece Jaguar varmış. Ha bir de şu varmış. Bir de bu arkadaşlar oyundaki en iyi galilerden biri. Chatterbox yazıyor ya. Chatterbox'ın anlamı geveze demek. Hatta sizin için çevireyim durun. Çevir. Chatterbox geveze yazacak şimdi izle. Hadi. Chatterbox. Çevirsene orospu.
Arkadaşlar anlamı geveze demek. Gevezenin olmasının sebebi bak şurada bir yüz var, görüyor musunuz? Dümenden şöyle gözüküyor. Şurada bir yüz var. Her ateş ettiğinizde şuradaki hani şuradaki çizgi var ya, orası geriye gidiyor Galil'de. Onu biliyorsunuzdur zaten. Her geriye gittiği zaman da şuradaki ağız açılıyor. Bu yüzden ateş ettiğiniz zaman Galil sürekli konuşuyormuş gibi efekt oluyor. O yüzden ismi geveze. Hani geveze insanlar çok konuşur ya. Öyle bir bilgi olsun. Burada bir de bu varmış. Bu da güzel. yüz yetmiş üç dolarmış. Fiyatı satılır pahalıymış lan. Burada ne var? Flip Knife var bir tane. Factory New iki yüz on altı dolar. İyiymiş lan fiyatı. Card Knife var. Factory New. Vay be. Dead by Kitty. Bu şeyin içinde. Esports iki bin on üç Cup şey kasasının içinde. Zebra var. Bu da pahalı bir kasanın içindeydi. Poseidon'u varmış lan. Hem de Factory New. bin beş yüz dolar. Maşallah. Geçtik. Burada güzel bir A K var. Phantom Disruptor. Geçtik. Bunun şeyi daha pahalı. Neydi onun adı? Hatırası daha pahalı mesela. Asimo varmış. Field Tested. Neon Revolution. Aslında var ya, katlayacaksın bu sitede. Sonra gideceksin insanların envanterine bakacaksın amına koyayım. Teklimatörü varmış. Şu Whiteout çok iyi. En sevdiğim şeylerden biri. U S P'lerden biri. Şöyle dümenden bir şeyleri var. Hala dümenden. Şu güzel. Bende de var bu. Yani birkaç tane, birkaç tane şundan varmış. Farklı ne ama. Başka ne var? Bunlar önemsiz ya. Bunlar ucuz şeyler. Başka var mı güzel bir şey? Oğlum bunun envanteri neymiş amına koyayım? Bunlar niye satmıyorsun lan? Mal mal envanterini tutuyorsun amına koyayım. Şurada bir tane Herbal var. Yani devam full ucuz ucuz şeyler herhalde. Aynen. Geçelim abi. Diğer, diğerine bakalım. En iyi kazançlar. Şöyle taşaklı biri var mı? Bak on üç bin koymuş mesela bu. Daha taşaklı biri var mı? Bak bu bayağı kar etmiş mesela. Neyi var? Arkası bu arada Dubai arkadaşlar. Şu arkasında gördüğünüz yer yedi yıldızlı bir otel. Bayağı taşaklı bir otel. Her bonze yani zengin bir piç bu. Vajina bıçağı var bir tane. Bir tane daha vajina. God Knife var. Subtract Stained. Lekeli demek. Şurada Night Haste var. Ucuz ve güzel bir Deagle'dır. Başka ne var? Phoenix Black Light en pahalı Galil'lerden biri sayılmaz aslında ya. Ama sayılabilir. Franklin bunun Glow'u çok pahalı. P iki yüz ellisi bayağı ucuz. Bizim bizim şey Five Seven biliyorsunuz zaten. Var mı pahalı bir itemin lan? Mortis ucuz lan. Çok bir şey yokmuş. Bu, bu herhalde fakirdi. Katladı amına koyayım. Baksanıza hiçbir yarram yok. Bu da niye satmıyorsun oğlum? Geri zekalı mısın sen amına koyayım ya? Niye satmamış ki acaba bak. Bir tane mekanisi var. altı dolar. Battle Scarlet. Sunny Leo var. Bunun özel paternleri var. Üstlerinde işte güneş olduğu zaman bir tane ortasında veya üç tane olduğu zaman bayağı O P alıyor. Başka ne var?
Geri zekalı bu kalemun var. Crimson Web var. Bir tane Black Tie var. Bu pahalı bir. Aslında bu o kadar ucuz bir şey değil. Eldiven değil. İçi beyaz olduğu için. StatTrak beş yedi Minimal Euro var. Bu da pahalı. Başka ne var? Abi şunları niye satmamış ki anlamadım yani. Bir tane dümenden. Bu ne lan? Bu yirmi dört dolar değil kanka. Fiyat, bu fiyatları kim yazdı ama? Hangi Kamil yazdı kanka? Bu yirmi dört dolar da olamaz amına. Aa bir tane. Baksana bunu yanlış yazmışlar kanka. Bu yirmi bir dolarsa ben bundan on tane alayım kanka. Baksanıza bunlar yanlış. O zaman kaymış amına koyayım. Bug'a girmiş. Gelin biraz daha kasa açalım. Zaten dört yüz dolarımız var. Biraz da kendime bırakacağım ki hani çekebileyim. Hmm, ne açalım? Kawaii Box diyor. Bak beğenilmemiş. Ben beğenilmiş kasalardan açayım bence beyler ya. Ne dediniz? Have fun. Bak bu da bayağı beğenilmiş. seksen cent. seksen cent ne hacı? İçinde bayağı sağlam itemler var sanırım ama. Aynen. Genelde Sikko Galil mi vereceksin? yüzde doksan dokuz ihtimalle Sikko Galil veriyor. Vay be. beş tane Sikko Galil mi? Aynen. O zaman burada makara şu arkadaşlar. Galil gelmediği zaman kârdasınız. Ay ananın. Sikim ananızı ya. Arkadaki gerizekalılara söylüyorum beyler. Yok mu şuradan bir Galil harici bir şey çıkarmamız? Ulan var ya. Galil harici bir şey ver lan. doksan dokuz nokta dokuz ihtimalle Galil veriyor beyler ya. Birkaç tane şundan açalım ya. Bir, üç tane açalım. Ne verdin? Bir tane bir tane Sikko. Çok Sikko veriyor ya. İhtimaller kaç? Bak altmış dört de ihtimalle bunu veriyor. yüzde sıfır bir, yüzde bir, yüzde sıfır virgül üç, yüzde bir. Şunun da ihtimali düşük bu arada. yüzde üç, yüzde otuz. Şunu verme ihtimali zaten sıfır nokta sıfır bir. Yani buradaki makara şu, iki tane dümenden bir şey atıyor. Bir tane güzel bir şey atıyor. O kadar yani. Gelin bir şeyler çekelim ya. Gelin. Nerede lan? Yarış, hesabım, takas. Takas mı? Aynen. Şimdi koy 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 koy. Üstünde bir de kendi paramız var. iki yüz seksen beş dolar. Bunu koyalım. Ne alabiliriz?
Çok mu gittim lan? Yo. iki yüz seksen beş. Burada kaç dolar var? on dolar. iki yüz doksan beş dolarlık bir şey çekebiliyoruz galiba. Bu neymiş? Doppler. Shadow Doppler. Phase iki mu? Pembe gibi. Bence Phase iki. Ha, bu item yokmuş bundan. Şunu alabiliyor muyuz? Drop not found. Bundan da yok. Neyse siktir edin amına koyayım. Biz son kasalarda da şey açalım. Belki güzel bir şey gelir. beş. yüz elli dokuz diyor. Bas abi. Götten sikti bu sefer. Okey. Kapatalım videoyu arkadaşlar. Zaten bir daha buradan yani bilmiyorum. Çok iyi zam yapmaları lazım ki kabul edeyim. Yani bu seferlik böyle olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.